Merhaba arkadaşlar, Gel Sen 2. sezon 7. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm birazcık daha iyi olacak çünkü bu bölümde 24 saat Halloween. Evet, haydi Arel arkadaşları da ne yapacak? Video geçiyorum. Arkadaşlar şu anda çok heyecanlıyım. Telefonumu çantadan buldum. Ha, biri arıyor, ding ding ding. Alo. Siz galiba Ceren Hanım olmanız lazım. Evet. Siz buna dayanabilir misiniz? 24 saat sadece Halloween şeyler, yemek üstü ve ökütü şeyler. Tabii ki de. Ne olur ki o zaman? Size milyon milyon paralar vereceğiz. Tamam. Evet, milyon para mı? Tamam, Halloween mi 24 saat? Tamam. Kızlar duydunuz mu? Bize milyon paralar ver, milyoner para verecek, biz milyoner olacağız. Hello 24 saat Halloween yapacağız. Değil. Gerçekten mi? Evet, sen Zeynep katılmak istiyor musunuz? Ben evet diyorum. Evet, ben de katılıyorum abla. Ki sen Zeynep? Ben mi? Ben de katılayım o zaman. Tamam, hepsi katılıyorsa o Halloween şeylerini giyiniyorum. Yani ben giyindim şimdi. Güzel mi? Korkunç gibi Halloween. Bekle, tokamı da giyindim. Gördünüz mü ne kadar güzelim. Bunu siz asla kazanamazsınız. Ben kazanacağım. Milyon. Ben milyoner olacağım. Siz görürsünüz. Bütün para benim. Aha. Ben de giyindim. Yine güzel gözüküyorsun. Evet. Haydi ökücüler değiştirsin üstlerini. Şimdi sen yap. Zeynep ve Elif. Sude'yi çok. Abla ben de böyleyim. Artık ben de Halloween gibiyim. Nasıl da korkunçum değil mi? Ceren abla ben de böyle giyindim. Güzel diye böyleyim artık. Arabamız nasıl? Ben hallettim. Arel ve şeyi de çağırdım. Onlar da giyinip geliyorlar şu anda. Geldim. Bu Halloween'i giyindim ama birazdan değiştireceğim bunu. Bu güzel mi? Zaten güzel gözüküyor. Bak korkunçum. Haydi ben Halloween gibi giyindim. Siz giyindiniz mi? Geldim. Ne oldu? Biri monster gibi istiyor mu? Ha. Ben yapmak istemiyorum tabii ki de. Siz pis şeylerinize gidin. Haydi candy corn bulmamız lazım ki. Arkadaşlar candy corn bulmamız lazım. Çünkü yoksa o arabayı alabiliriz. O arabayı ne lazım arkadaşlar? Easy ile onu alıyoruz galiba. Bakalım. Ne araba alabiliyoruz? Biz hangi arabayı almak istiyormuşuz? Medium değil mi? Hadi medium.
Tabii ki de gördüm ben. Arkadaşlar, arkadaşlar. Siz orada durun. Tamam tamam tamam. Ben burada toplayayım. Ne kadar karanlıkmış ya. Korkuyorum gerçekten. Birazcık korkuyorum ama fazla değil. Ha, benimki orada. Lan. Orada var. Bakayım bir buraya. Var. Kendi kornları görüyorum. O yüzden biz bununla gidiyorum. Kaç tane? 20 tane. Oha. Ne yiyeceksin lan? O arabayı almamız lazım arkadaşlar. Burada var da biliyorum. Bunu da aldım. Herkes bu arabayı almış. Burada var. Haydi. Bir tane hastanenin önündeymiş. Şu an buluyoruz ya, buluyoruz ya. Tüh. Ama bekle, gizemli şu ki 12 tane buldum. Bu da fazla birazcık da kaldı mı? Bulamadım. Burası o zaman. Bankan oraya gideceğiz. Bankan orada da vardır. Evet arkadaşlar, varmış 12 tane. 13 14 15 tane buldum şu anda. Tramvay yerine. Burada yok. 15 tane 20'den. Tamam.
Burada var. 16. Burada da var zaten. 17. Aha. 3 tane lazım da 3 tane. Burada çıkayım da bakayım nerede var. Burada da varmış. İyice bakalım. Böyle yapayım da. Buraya bakmadık arkadaşlar. Arkasına. Buraya bir arkasına bakalım. Var mı? Yok. Evet. Arkadaşlar şu anda göremiyorum. Şu anda arkadaşlar ne yaptığımızı uçağın altına yok. İki tane lazım. Şu anda arkadaşlar bulamadım, bulamadım ve işte 3 yer var. Bakalım marketin üstünde var mı? 1, 2, evet 1, 2 tane. Ya da 3. 3 yerde olması lazım. Tamam arkadaşlar şu anda her yere koyabilirler. Nereye düşünürsem orada var ha. Ya diyorlar da korner'ı bul da yok koymamışlar fazla. 3 yer kaldı da 3 yere baktım yok, bir yer kaldı. Sinemanın arkası. Ya ben burayı araştırdım ya. Bak daha lütfen abicim bir yerden çık. Bekle, bunun arkasında da olabilir. Şu bir kere Halloween yokken Ne yumurtalar topluyorduk ki hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Orada her yere koymuşlar yani üstlere nereye koydularsa siz düşünün. Nereye koyduklarıyla. Oraya koymuşlar. Arkadaşlar gel sen ikinci sezon 8. bölümünü istiyorsanız ama hemen bir like tuşuna basın. Bakmıyorsunuz gibi bir video biliyorum. Hastanenin arkası da olabilir, evet. Arkalara bakacağım. Önlere baktım da çünkü. Bu üstüne birazdan çıkacağım. İçeri koymuyorlar arkadaşlar, öyle bir şey düşünmem. Koyarlarsa ben öyle yokum. Çünkü koyarlarsa da bu yalan o zaman. Bu oyun zaten bulmaca. Bu mini game bir bulmaca oyunu. Bir evin arkadaşlar saat kaçtan beri buluyorum arkadaşlar. Bulamıyorum. Üst katlara bakıyorum. Saat arkadaşlar bir saattir buluyorum, bulamadım. Havuz için evet. Havuz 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 havuz. Arkadaşlar yokmuş. Buraya geldik. Hayır, çıkmam lazım. Arkadaşlar bulamıyorum. Bunu pes. Arkadaşlar öyle bir karanlık ki. Böyleymiş. Nere? Bankayı... Alo? Ben nereye geldim? Tamam arkadaşlar. Bug'a girmiş oldum. Oyun bulamamış olduk. Buradan çıkacağız. Normal yerden. Havuzun içinden girdim ben. Ne oldu? Siz gördünüz mü havuza girdiğimi? Bu yer işte. Hı. Gördünüz yine. Aynı yerden geçitiyoruz. Göremiyoruz arkadaşlar, bu kötü.
Heh, havuza girmeyeceğim ben. Başka nerede var aslında? Nerede olabilir ki o arabayı almak için? 18 tane buldum şu anda. Burada! Nasıl göremedim? 19 20 nerede? Şu anda 20 nerede 20? Bulduk. Arkadaşlar arabayı aldık. Arkadaşlar 10 saattir buluyorum. Bankanın önündeymiş. Bu nasıl iş ya? Tamam arkadaşlar buldum arabayı ve size getirdim. Hangi araba arayayım? Aha burada. Alıyorum ve aldım. Arabanın içine sığız mı? Tabii ki de girdiniz mi? Bekle. Bekle ben giriyorum. Herkes hazır mı? Hazır. Halloween evi.
Ama kuru yardımcı olacak bir kişi var da orasıdır.
Hayır bizi demiş kardeşlerimizi kastetmiş.
Ama kuru bak orası bak orası yardım edecek. Biz yardım edeceğiz, siz yardım edeceksiniz.
Ben de anne dedim ki dedim senin kızın oraya
Bak sprey şeker yasaklanmış.
Haydi şimdi evi turuncuya boyuyorum. Halloween bitti evimiz. Halloween ve içine girdiğimizde Halloween gibi. Haydi. Halloween gibi yapalım. Şu arkadaşlar şu anda Halloween'i değiştirdik. Evet. Bu zombi gerçek değil. İskelet de gerçek değil, merak etmeyin.
Sağ ve sağ.
Haydi yemekte. Aa evet, Halloween yemeği.
He? Duymuyor, duymuyor. Sağır duymuyor.
Haydi. Hadi Can kürbüsü yapmışsın. Eline sağlık. Tabii ki de. Eline sağlık Ceren. Eline sağlık Ceren. Eline sağlık abla. Eline sağlık Ceren. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hadi herkes sofraya otursun. Kürbüsümüzü yiyelim. Hadi kürbüsümüzü yiyelim. Bitirdiniz, ben toplayayım. Hadi biz de bitirdik, oturalım.
Bir korku film izlesek bu akşam. Ben de. Miraç sen Miraç iyi misin? Hayır, Halloween dediniz. Ben de duydum. Gizli gizli giyindim. Miraç iyi yapmışsın. Hadi otur Miraç. Korku filmi izliyoruz. Tamam. Şurada Miraç bu saatlerde uyuyor. Miraç git uyu Zeynep'le Elif'le. Biz burada izleyelim Mine'yle. Saat 9, 10 oldu. Her yer normal gibi gözüküyor. Elektrikler. Ha bu ne? Korkma, elektrikler. Panel elektrikler atmış. Haydi açıyorum o zaman. Atmış gibi gözükmüyor ama. Haydi. Ne oldu ya? Elektrik atmış olamaz. Biri var bu evde. Ne bileyim, Halloween'ler olduğunda böyle bir şey yoktu. Zombi var yerde. Gerçek zombi. Gerçek biri var burada. Ben de korktum sırada. Sen ne yapıyorsun? Üstün niye Halloween değil? Ne bileyim, korktuğum için böyle. Haydi giyineyim. Aa! Püh Allah. Püh! Püh! Allah senin belanı versin. Aa! Püh Allah. Aa! Püh Allah senin belanı versin kadın. Püh Allah senin belanı versin. Allah Allah ya. Baksanıza. Nasıl yani, bakın ya. Püh Allah senin belanı. Püh Allah senin belanı versin kadın. Ne biçim bir kadın ya. Küfür etme artık Sude. Tamam ya. Ödümü koparttı. Bunu şimdi çöpe atarız. Heh. Artık iyisin galiba. Biri var orada, gördün. Büyük. Bu ne yapıyor orada? İnsan mı öldürüyor? Arkadaşlar.
Ya ben varım burada.
Efendim. Kaçın. Bekle, elektrikler kesildi yine.
Öyle konuşmayın.
Kaçmayacağız arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Şu anda girdim. <gasps> Allah. İğrenç, bakmayalım. Allah'ın belasını versin.
Ben biliyorum böyle.
İnsan öldürmüş bu da, resmen öldürdü yine o. Lambayı kapatmış. Iy. Keşke Yusuf olsaydı. Oğlum dalga mı geçiyorum? Ben en güçlüsüyüm. Yusuf'u bile bir kelimeyle öldürürüm. Bu insanı burada kaldıracağız. Bekle, bu gerçek değil.
Be. Siz benden kaçamazsınız, gelin. Ben bu evi bırakıyorum vallahi, ben gidiyorum. Ben de hep Elif aldınız galiba Miraç ve Zeynep. Kaçtık. <sighs> Arkadaşlar. Arkadaşlar kaçtık evet. Bu kötü. Arkadaşlar bu kötü. Bu kötü korkunçtan kaçtık. Evimizi kilitledi ya. Değil mi? Elif Zeynep gözük ağlıyorlar. Arkadaş, bekle, para geldi. Ne oldu? İyi misin? Evet. Siz Halloween bütün gün Halloween gibi giyindiniz ya. Yani hiç kimse böyle bir şey yapamadı. Ya parayı size veriyorum. Artık siz milyonersiniz. Haydi paralar paralar. Zengin olduk Arel. Evet. Ben de para atıyorum. Tabii ki de zenginiz değil mi Cihan? Evet tabii ki de değil mi Elif? Evet. Haydi.
Ne?
Paralar paralar. Çantaya koydum ben hepsini. Aa, abla bu kadar parayı niye bize var ya?
Ben bunu alamayacağım.
Sokak çocukları var burada. Üşüyorlardır, onlara veririm. Evet bence de paraları sokak çocuklara veririm ve sokak insanlara. Sokak çocuklar, hadi bütün parayı sokak çocuklara veriyoruz. Elif iyi düşünmüşsün.
Ay baba şişiriyorum ha.
Evet. Hı, ben giyinemedim bu manyaklar yüzünden.
Şişkan.
Bekle, korkunç beni takip ediyor. Hayır, git yanımdan.
Baba gelmeyeceğim ha.
Ha ha ha, hak ettin sen Esra. Ya yoksa korkunç sen robotun mu? Evet robot yaptım. Artık onu takip ediyor evet. Peşimi rahat bırak. Aa! Ha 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 ha. Çok komik ya, takip ediyor. Aa!